Merhaba arkadaşlar, Metamask Wallet video serimizin bugünkü videosunda Metamask Wallet'ımızda görünmeyen coinleri, tokenları nasıl Metamask Wallet'ımızda görünür hale getireceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle e, Metamask Wallet'ımızı açalım. Burada gördüğünüz gibi sadece Ethereum görünüyor. Bu Ethereum dışında kalan tokenlardan nasıl ekleme yapacağımızı göreceğiz. Google'dan arama yaparak Kardia Chain Etherscan dedim. Bu token benim cüzdanımda normalde var. Şu an görünmüyor. Arama yaptıktan sonra çıkan sonuca tıklıyorum. Sağ tarafta contract adresi yazan kısımda şurada adresi görüyorsunuz. Üzerine geldiğinizde kopya adres diyor zaten. Adresi kopyalıyoruz. Geri cüzdanımıza geliyoruz. Cüzdanımıza geldikten sonra burada refresh list or import tokens diyor. Biz import tokens diyeceğiz. Burada token cüzdanımızda yok. O yüzden arama değil de ekleme kısmında özel jetondan ekleyeceğiz. Kopyaladığımız contract adresini buraya yapıştırıyoruz. Bunlar otomatik geliyor MetaMask'te. K I on sekiz Add Custom Token. Burada geldi. K I'den yedi bin dört yüz kırk bir küsur adet varmış bende. Import Tokens diyorum. Geri geliyorum account'ta. Ve burada görüyorsunuz K I cüzdanımda görünür oldu. Cüzdanımda bir de olmayan bir token'ı deneyelim. Burada bu sefer U S D T için bakalım. U S D T'ye tıkladık. Aynı şekilde sağ tarafta contract adresini kopyalıyoruz. Yine geliyoruz cüzdanımıza. Aynı şekilde import tokens diyoruz. Özel jeton. C T R L V. U S D T geldi. Hassasiyeti geldi. Add diyoruz. Import tokens diyoruz. Geri geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi Ethereum, K I, U S D T fark etmez. Ee, başka sizin kullandığınız bir token olabilir. Onu da arayıp bularak bu şekilde rahatlıkla cüzdanınızda görünür hale getirebilirsiniz. Bu videomuzda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.